Selamun aleyküm. Hani bizler insanoğlu olarak yalan dünyada üç artı bir daireleri, dubleks evleri, tatil evlerini beğenmiyoruz ya. İşte burası son evimiz. Burası son durak. Buradaki yatanların hepsi de öyleydi. Ama hepsi sadece asıl evlerine ulaştılar. Asıl evimiz burası. Allah buradaki yerlerimizi güzel etsin. Burada balkon yok. Burada mutfak geniş olmasına gerek yok. Burada teras olmasına gerek yok. Burada dar bir kabir var. Eğer amelimiz güzelse, Allah izin verirse orası bize genişleyecek. Yok amelimiz kötüyse Allah muhafaza. Allah yardımcımız olsun. Son durak burası. Gerçek evimiz, gerçek mekanımız burası. Rabbim buradaki evimizi geniş.